İstedikleri şu, Yunanistan'ı da oraya sokmakla birlikte Türkiye'yi bulunduğu o münhasır ekonomik bölge ilan ettiği yerden yukarıya doğru, yani kıyılarımıza doğru süpürmek. Açıkçası kıyılardan birkaç kilometre ötesine Türkiye'nin hareket etmesini kesmeye çalışıyorlar. Bu doğalgaz yataklarının büyüklüğü ve verimliliği açısından çok ama çok önemli. Çünkü bakın, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin bulduğu rezervler de dahil, onlar çıkartıldığı takdirde Türkiye'nin o kuzeyde Karadeniz'de bulunan rezervlerin de devreye girmesiyle dışarıdan doğalgaz alımı sona erecektir. Bu kadar büyük rezervlerden söz ediyoruz. Ancak işte bunların çıkartılmasıyla ilgili çok ciddi problemler var. Kuzeyde problem yok ancak güneyde çok ciddi problemler var. Ve dikkat edin, kuzeydeki yatakların bulunduğu açıklandıktan sonra Türkiye'de ardı ardına garip şeyler, yangınlar, ardı ardına garip olaylar yaşanmaya başladı ve bir anda tekrar Suriye'de garip hareketlenmeler olmuştu. Bunlar uluslararası tuzakların bir örneğini bize yaşattılar ve dünyada da unutmayın, büyük petrol yatağı bulan küçük ulus devletler, yani ulus devletler ya da altın damarları bulan ulus devletlerin başına gelmedik kalmıyor. Bunlara en hani görünen, bilinen örneklerden birisi de unutmayın ki Venezuela. Yani buna daha sonra her ne kadar Fransa ve Amerika ile işbirliği yapmış olsa dahi Nijerya'yı da ekleyebilirsiniz. Bu aralar Nijerya gerçekten bir kaos ülkesine dönüştürüldü. Bu biliyorsunuz o da petrol zengini bir ülke ama o petrolü Nijerya'ya yedirmiyorlar. Zaten Fransızlar çökmüş durumda, kalanını da Amerika ve İngiltere paylaşmış durumda, Hollandalı şirketler de var. Dolayısıyla Afrika'yı talan etmeye devam ediyorlar. Ancak belli ki Akdeniz'de kimse kimseye bu petrolü yedirecek gibi değil. Yani onlar bugün işte bir takım insanlar konuşmuş olsa da Türkiye bu petrolü onlara yedirmeyecek gibi görünüyor doğalgaz yataklarını. Belki bir ortak yol bulacaklardır diye düşünüyorum ama ortak yol bulunana kadar gerginlik yaşanacak mı? Yaşanacaktır. İşte en tehlikeli olay da burada kaynaklanıyor. Yunanistan'ı Türkiye'nin üzerine bir şekilde kışkırtan akıl, ki bu akıl Amerika, Türkiye'ye tekrar yeni baştan Ege kıyısına çekmek ve dolayısıyla ilgisini dağıtmak amacıyla 12 mil ilanı yaptırabilir mi? Yunanistan'a yaptırabilir. Yunanistan'da çünkü akıldan uzak bir politika izlenmeye başlandı. Sadece içeriye pompalanan Türk işgali geliyor, Türkler bizi işgal edecek. Bu belli ki yakın zamanda çıkartılacak olan bir çatışmanın ön hazırlığı. Bakın, önce insanların zihinleri yıkanıyor, korkutuluyorlar. Çünkü Türkler bizi işgal edecek anlamında çok ciddi bir propaganda her Allah'ın günü dönüyor. Yani bugün biraz olsun Yunan televizyonlarını izlerseniz Türkiye'siz bir tane haber programı göremezsiniz. Ya Türkiye'nin yeni silahlarını gösteriyor, ya askeri harekatlarını gösteriyor, tatbikatlarını ve bir korku pompalanıyor. Bu korkunun altında aslında yakın zamanda biz Türkiye ile çatışmaya girebiliriz şeyi var, mesajı var. Tabii ki Yunanistan asla ve asla bunu tek başına yapamayacağını çok iyi biliyor. Bir taraftan Macron denen şahsın, yani Fransa'nın işte sonuçta Cumhurbaşkanı Macron'un kışkırtmaları, diğer taraftan da Amerika'nın verdiği akıl nedeniyle, Dede Ağaç'ta verdiği güven nedeniyle bunu yapacak gibi görünüyor. Yani belki önümüzdeki yıllarda olmasa bile, yani önümüzdeki yıl olmasa bile 2023 çok ciddi bir çatışmaya sahne olabilecek gibi görünüyor. Çünkü Yunanistan 12 mil ilanını yaptığı an Türkiye kabul etmeyecektir. Türkiye kabul etmediği andan itibaren de o bölgelerde savaş gemileri dolaşıp karşı karşıya gelecek ve büyük olasılıkla da çatışmalar çıkacaktır. Yunanistan şu an tüm güvenliğini Amerika'ya teslim etmiş durumda, Dede Ağaç üssüne, yani oraya teslim etmiş durumda. Bir de Fransızlardan aldıkları işte o uçaklar varmış ya da başka şeylere. Fransa ayrı zamanda ayrı bir anlaşma söz konusu olmuş. Bir askeri dergide yapılan, söylenen bir iddia var. Yani Fransız uçakları verilenin dışında kendi uçaklarını oraya gönderip Yunan bayraklarıyla donatıp Türkiye'ye saldırtmak gibi bazı planları olduğu yazmıştı orada, ne kadar doğrudur bilmem. Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman bunlar yeni dünya düzeninin şekillenmesinden çok farklı değil. Bakın burada iki zihniyet çarpışıyor aslında. Türkiye üzerinden çarpışıyor bu zihniyet. Yani bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri kaybettiği dünya hegemonyasını hakikaten kaybetti. Çok ciddi anlamda hasar görmeye başladı. Türkiye üzerinden eğer hırpalayarak Türkiye'de bir takım hani bu bölgede başarı sağlayabilirse tekrar eski günlerine dönme hayali kuran bir küreselci, bir Amerikancı yapı var. Ama diğer tarafta o Amerika'nın içindeki bazı diğer küreselci yapının da destek verdiği ve Çin'in de çok ciddi adımlarla geldiği ve çok daha üst seviyeye ulaşan bir Çin var. Şimdi bu iki seçenek arasında Türkiye, bir önceki videomda, iki önceki videomda açıp bakabilirsiniz. Türkiye Çin'le işbirliğine, yani stratejik işbirliğine girebilir mi anlamında bir video yapmıştım. Bunun bir adım daha ileriye gittiğini görüyoruz. Bunun bir adım daha ileriye gidişinin sinyali nerede verildi biliyor musunuz? Yani işte geçen gün yapılan Türk Konseyi, 8. Türk Konseyi toplantısında daha sonra adı değiştirildi. Türk Dünyası Teşkilatı'na olarak değiştirildi biliyorsunuz. Yani sonuçta Türk Dünyası Teşkilatı artık tek bir çatı altında toplanırsa 350 milyondan fazla büyük bir insan topluluğundan söz edebiliyoruz bu durumda. 350 milyonluk bir ülkede sadece Amerika Birleşik Devletleri'ne değil bir güçte Rusya ve Çin'i de çok ciddi biçimde tedirgin eder. Yani bugün Çin istediği kadar veya Rusya istediği kadar güçlü olsun, 350 milyonluk bir toplulukta etkili olamayacaklarını biliyorlar. Çünkü bu kuru insan kalabalığı değil, bir de silah gücü olarak düşünün. Evet, bu topluluğun içinde en ileri düzeyde hani elektronik harp anlamında ya da elektromanyetik silahlar anlamında en gelişmişi Türkiye, doğrudur. Ama bütün bu ülkelere, özellikle Azerbaycan'a biliyorsunuz takviye yapmaya başladıktan sonra Azerbaycan ordusu zaten bütün Türk dünyası üzerinde büyük bir etki yarattı. Çok kısa sürede Ermenistan'da savaşının sonlandırması konusunda ve aynı zamanda da tabii rakip ülkeleri korkuttu. Şimdi peki bu nasıl kuruldu? Bunu zaten hani defalarca duymuşsunuzdur ama yine de şöyle anlatalım. Yunanistan'dan diyorum. Azerbaycan'la Nahçıvan arasını savaş sonrası bağlayan ve Türkiye açısından da hayati öneme sahip olan bir geçit vardı. Zengezur geçidi biliyorsunuz. Zengezur koridoru hem Türkiye açısından hem Azerbaycan açısından hem de Türk dünyası açısından çok ama çok önemliydi. Bu koridor açıldı arkadaşlar. Artık bu koridorda her türlü, yani ne diyelim, hem karayolu hem demiryolu anlamında henüz döşenmedi ama bunların hepsi yapılacaktır çok kısa süre içinde. Dolayısıyla bir karayolu zaten hani varsayabiliriz ama demiryolu anlamında da bu yapıldığı zaman aynı zamanda İpek yolu da açılmış. İpek yolunu içinde daha kestirme kısa bir yol açılmış olacak. Ve dolayısıyla Çin'den gelen işte tek yol planı, yani dolayısıyla İngiltere'ye kadar uzanan bu yeni dünya düzeninin akışı çok daha kolay ve hızlı biçime gelmiş olacak. Bu nedenle bu Zengezur geçidinin açılmasıyla Türk teşkilatlarının ilan edilme tarihinin birbirine çok böyle farklı ya da habersiz uygulamalar olduğunu düşünmeyin. Hatta biliyorsunuz Aliyev iki gün önce gene bu Zengezur şeyi hakkında, geçidi hakkında bir açıklama yaptı. Dedi ki Türk dünyası adına çok önemli bir gelişme. Gerçekten çok önemli bir gelişme. Bunlar bizim iç kamuoyunda ne yazık ki siyasilerin kısır döngüleri yüzünden çok fazla karşılık bulamıyor ama bazı analistler de anlatmaya çalışıyor olayı.
Şimdi size ilk defa duyacağınız bir şey anlatacağım. Bakın, Hazar petrolleri, bunu zaten biliyorsunuz. İlk defa duymuyorsunuz. Ama Türkmenistan ve Kazakistan sınırına yakın Hazar Gölü'nün, öyle diyoruz, ya da Hazar Denizi'nin, oraya bir türlü karar veremediler. Biz de ikisini birden söylemiş olalım. Özellikle Türkmenistan'a ait bölümünde ve Azerbaycan kıyılarına yakın kısımlarında inanılmaz büyüklükte petrol yatakları bulundu arkadaşlar. Şu an o petrol yatakları henüz dünyaya ilan edilmediği gibi o yeni petrol yataklarının akışı da daha önce yapılmış bir anlaşma gereği, yani Türk petrolü olarak şeyden olarak Türkiye üzerinden bir 2012'de bir plan yapılmıştı. O planı devreye sokmaya çalışılıyor ama şu an henüz bir o konuda gelişme yok. Ancak o petrol akışı da bu şekilde geliştiği takdirde, ki gelişecek başka yolu yok, başka yerden gitme şansı yok. Türk dünyasının gücü gerçekten kat ve kat artacak.